Arkadaşlar ben İbrahim ve yanım yanımda Emre var oğlum, bir sus lan, girişi yapıyorum lan, bir sus lan, bir sus.
Ben de Emre.
Tövbe estağfurullah. E, e, şş, bizim bir tane saat var, ezan okuyor.
Selamun aleyküm.
Hem camide ezan okunuyor hem de saat ezanı okuyor. Çok güzel bir şey valla. Korktum ya. Oo, siz kimin kimin kankasına çattınız?
Adam burada.
Kime çattınız? Adamın asabını bozdunuz. Ha! Emre.
Aziz gelin şunları.
Emre. Emre.
Silah silah adam burada.
Emre. Emre.
Efendim.
Bizde bir tane ezan okuyan saat var. Adam burada Emre, Emre. Adam geldi. Emre, Emre.
Adam burada lan, adam burada.
Emre, Emre, Emre. Kafayı kırdım.
Hala canım düşmedi, merak etme.
Üf be. Emre benim üç canım var. Ben ölüyorum en iyisi.
Gel benim yanıma, koruyayım seni.
Oğlum ölüyorum ben. Öldüm gitti. Adamı adam öldüreceğine kendim öleyim. Emre.
Heh.
Bizde bir tane saat var işte. Ezan okuyor. Camide ezan başladı. Biz saat saat de ezana başladı. Üstten git, üstten.
Heh.
Oğlum arkadan gelir. Dikkat et. Emre adam aşağıda Emre.
Tamam sen dal, ben önünü keserim.
Bırak, o benim, o benim, o benim, oğlum.
<laughs> Benim bu seferlik.
O benim. <laughs> Oğlum yapma şunu lan. Sinir oldum.
Adam burada, adam, adam burada, çabuk buz kurtulu.
Bana ne?
Adam burada.
Nerede?
Adam şurada lan, tekliyle doluyor.
Aa! Oğlum.
Bu da benim be.
Ya yapma şunu lan.
Kral benim.
Git, seni öldüreceğim seni. Gel buraya.
Lan adam dalıyor zaten. Sen mi dalacaksın bir de?
Dalacağım.
Allah'ım adam dalıyor.
Elleme oğlum benim şeyimi.
O benim.
Adama tekliyle daldım. Allah tövbe, ezan okunuyor, tövbe tövbe. Bir şey diyecektim.
Burada da ezan okunuyor.
Aziz Allah.
Cele cele.
Adam burada, adam burada, adam burada. Emre, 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 Emre.
Geliyorum geliyorum.
Üf Emre, üf Emre ya, Emre.
Oğlum adam nerede olduğunu göstermiyor ki yani. Bir göster de öldüreyim.
<laughs> Benim olduğum yere geleceksin. Üstünde yazı yazmıyor mu? Emre bu arada videolarımız çok komik gidecek arkadaşlar.
Aynen.
Çok komik olacak.
Silah alsaydın ya.
Ne? Aa Emre, Emre, Emre.
Bak.
Emre, Emre. Emre görmüyor mu? Ya salak.
Aa daldık.
<laughs>
Tekliyle mi dalayım? Tekli kaldı elimde.
Al silah gel.
Adam.
Aa! Emre, beni duyabiliyor musun?
Efendim? Ne?
Beni beni duyabiliyor musun?
Evet.
Emre geldi geldi adam geldi.
Adam kaçtı. Adam yere atlasa da kurtulsak. Önünü keseceğim.
Emre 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 yardım Emre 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 koş Emre.
Tamam. Geldim.
Lan neye geliyorsun oğlum? Ben öbür adamı diyorum.
Adam burada gel.
Emre.
Allah'ım ya. Bir tek bu var lan, gebertemedik hadi.
Nerede? Aa, aa, aa!
Aa, işte girişte.
Girişte.
Adam çıkışta mı değil?
Ana biri mesaj attı. Sen mi attın lan? <laughs>
Kim attı?
Adamların hepsi burada Emre. Hepsi B S'de.
Aa, adam orada. Aa, adam orada lan. Adam orada. Lan. Hoppa.
Hoppa. Oo, merhaba. Merhaba.
Allah'ım.
Allah'ım. Allah'ım. <laughs> Evet arkadaşlar, videolarımız çok eğlenceli ve komik geçiyor.
İnşallah.
Oo adam.
Lan adam arkanda.
Oğlum klavye seslerin geliyor. Anam anam. Emre klavye seslerin geliyor ulan. Emre.
Heh.
Kral kim? Adam. Emre bu videoyu saylamam ben. Bir ikinciyi çekeriz oğlum. Şuna bak.
Tamam.
Ezildik be, ezildik.
Lan, lan adam orada. Adam orada lan.
Oğlum adamlar. Şuna bak, dördümüz de buzuz.
Öyle.
Emre benim video.
Adam.
Emre ben neden öldüremem biliyor musun?
Efendim.
Videodan dolayı kasıyor.
Neden?
Kasıyor Allah. Tövbe.
Kasıyor kasıyor. Bomba atıyorum bak senin iyiliğin için.
Adam çatıda. At at.
Attı bitti. Adam burada.
Oha. Emre. Ellerim terledi.
Lan on üç canı kalmış. Oğlum C doksan V S ile tam kullanam.
İşte bu. Emre ben bir geleceğim, işim var. Koru beni. Tamam mı?
Bizim yere gel bari.
Tamam dur bekle. Al.
Allah! Adam orada.
<laughs> Emre koru beni. Hemen geliyor.
Çabuk! Allah'ım bomba. Lan öldün. Allah'ım öldü.
Geldim Emre, geldim. Oha!
Ah!
Oha!
<laughs> Adam bir anda daldı, pardon.
Oğlum kan, oha lan. Adam burada Emre, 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 Emre.
Geldim.
Oğlum ne bakıyorsun, vursana.
Aa, vurdum.
Al silah atayım al. Atamıyorum, kasıyor. At lan at silah. Nereye attı salak?
<laughs> Çok güzel yerlere atıyorum valla.
Adam burada Emre, Emre. Ana.
Bağlantı kesildi.
Benim de. Em Arkadaşlar bu olaydan ötürü özür diliyorum.
Allah'ım.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Emre görüşmek üzere. Emre.
Ben de. Değil mi?
Kapatıyorum. Hoşça kal desene oğlum.
Hoşça kal. Bay bay.
Ya.